Merhaba, bu videomuz giriş videosu. Bir tanıtım yapalım videomuzda. Çalışmanın öneminden bahsedelim. Video serisi çalışmasının. Çalışmanın amacından bahsedelim. Ben Burak Ekin, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Bir proje dersi için bir video serisi hazırlamaya karar verdim. Dijital tehlikelere karşı nasıl davranmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Temelde bunları ele almaya çalıştım. Umarım izleyenlere de faydası olur bu videoyu izleyenlere. Topluma internet kullanımında nelere dikkat edilmeli, güvenlik tedbirlerini nasıl almalıyız gibi konularda bir bilinçlendirme yapmak önemli bir yere sahip. Bu konuda bilinçlendirme önemli bir yere sahip. Bu çalışma temel olarak dijital tehlikelere, veri güvenliği tehdidine karşı bir bilinç kazandırmaya yönelik bir çalışma. Bu şekilde bakabilirsiniz bu yapılan çalışmaya. Bir bilinç kazandırmak önemli sonuçta. Öğrenciler ve veliler bu veya bunun gibi çalışmalar ile bilinçlenmeli ve dijital tehlike ve de ve tehditlere karşı ne yapılmalı? Bunun farkında olmalılar. Hem öğrenciler hem veliler bu konuda bilinçlenmeli. Neler yapılmalı, ne yapılmalı, nasıl önlemler alınmalı bunun farkında olmalılar. Zorbalığından virüsüne, siber saldırısından birçok farklı tehdit ile karşı karşıya olunan bir ortamda bu şekilde bilinçlendirmeye yönelik çalışmaların önemi biraz daha öne çıkıyor. Yani bu çalışmaların önemi biraz daha öne çıkmış oluyor. Dijital tehlikelere karşı yapılan bu çalışmalar yaygınlaşmalı ve toplumda bu çalışmalara ayrıca öne çıkarmalıyız toplumda bu çalışmaları. Çünkü bu noktada kullanıcılar için bir tehdit olma durumunda olabiliyor. Yani kullanıcılar için dijital tehlikeler bir tehdit olma durumunda olabiliyor. Bu yüzden bu çalışmalara önem verilmeli ve öne çıkarmaya da gayret edilmeli. Bu video serisini seyrettikten sonra umarım bir bilinç olur izleyenlerde, seyredenlerde ve hem öğrenciler hem velileri hem de izleyen tüm kişiler bu konuda gerekli tedbirleri alır ve bu işe gereken önemi verir diyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer video serisindeki videolarda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler.